İlk gittiğimde o lisedeki atarlı dönemimden sıyrılmaya çalışıyordum ki Yeditepe Üniversitesi'ne girdim. Şimdi Yeditepe Üniversitesi dediğiniz yer ilk başta önyargıyla dolup taşabileceğiniz bir yer. Yani herkes zengin. İşte böyle bütün otopark Range Rover'larla, işte ne bileyim Corvette'lerle, onlarla bunlarla dolu. Tiki John John'lar var. Kızların hepsi elde Louis Vuitton çanta, işte ne bileyim Burberry. Burberry değil lan. Neydi o? Lan oğlum standart bizim lise döneminde copy paste herkes. Timberland ayakkabı. Üste o domuz yağından mı köpek balığı yağından neydi lan o mont? Barber ha. Barber montlar. Zara diyor. Yok <laughs> bu da marka olsun diye söylüyor. Barber böyle yeşil yeşil. Ortamı öyle sanıyorsun. Ama okulda 20, o zaman bizim 20 bin kişi var. Yani 20 bin kişinin bu anlattığım örnekte olmasının mümkünatı yok. Şimdi ben mahallede büyüyen bir çocuğum. Mahallede büyüdüm. Apartman görevlilerinin oğulları arkadaşlarımdı. Kavgalara giderdim, bilmem ne yapardım. Ama bir yandan da özel okulda okurdum. Yani devlet okulunda okul hayatıma başladım. Belirli bir noktadan sonra özel okula geçtim. Zaten böyle iki tane farklı kültürün karışımını yaşadım, tamam mı? Bak çok net anlatıyorum size. Açık açık dertleşiyorum. Bu karışımdan dolayı yani şöyle çevremdeki okuyan çocukların çoğu aile olarak da benden zengin. Ama okuduğumuz okul aynı. Ben devlet okulu görmüşüm. Bunlar sikimin başını görmüş. Böyle ciddi bir çakışma oluyordu. İster istemez. Ondan sonracığıma işte liseyi böyle idare ettik. Lise özeldi aynen. Yani ben ilkokul 1, 2, 3, 4'e kadar devlette okudum. 5'te özele verdiler beni. 5, 6, 7'ye kadar özelde okudum. 7'de beni attılar özel okuldan. Fatma Akpınar. Seviyorum seni bu arada. Beni orta 2'de bıraktı abi. Ondan sonracığıma hatta Avşa'daydım. Böyle atlıyorum iskeleden miskeleden. Dedem mi babaannem mi ne geldi, dedi ki oğlum annen arıyor. Ulan gittim telefona. Koştum eve. Bir bok oldu sandım. Annemden şöyle bir ses geliyor bak. Anne dedim ne oluyor yani? Hat mı bozuk ne var? Yapıyor. Ben de anne konuşur musun falan diyorum. Sonra böyle bir ses çıktı. Kalmışsın falan yaptı. Ananı sikeyim dedim yarraydık. Nasıl ağlıyor biliyor musun? Ama böyle bir ağlama stili yok yani. O kadar ağlıyor ki ben de sandım ki hani kalmak yüksek ihtimal hayatın sonu yani. Ya siktir et kulağımı da. <laughs> Ondan sonra ben böyle oraya yumruklar duvarlara muvarlara öldüreceğim döndüğüm zaman okulu yakacağım yıkacağım falan derken. Anamı nasıl ağlatırlar lan yavşak, sen ağlatmışsın sen kalmışsın. Okulun ne suçu var? O gün gittim iki çocukla kavga ettim falan böyle dayak yedim. Ertesi gün gene bir şeyler falan. Bayağı bıçkın deliyim yani. Neyse siktir et çok şeye girmeyeyim. Orta 2'de kaldım. Ben orta sonu hiç okumadım. Bunu daha önce de anlatmışımdır. Orta son yok bende. Üstün zekalı dediler. Lise 1'e attılar beni.
Atma onu bura. Şunu atma boşuna kardeşim, bizde yalan yok. Bıçkın delikanlı. Benim orta sonum niye yok biliyor musunuz? Ben orta 2'de kaldım ya. Biz tabii dellendik. Orta 2'deki çocuk bırakılır mı lan diye babam gidip Milli Eğitim Bakanlığı'na okulu davalıyor. Ondan sonra hatta bunu da gidiyor müdüre söylüyor okula girip. <laughs> Onu mu atıyorsunuz şimdi? Başka başka abonelikler kurtarıyor lan. Atın atın. Anlatmayayım istiyorsanız. Anlatmayayım, gireyim Minecraft falan oynayalım. Neyse biz okula davayı açtık. Açtıktan sonra yeni okula geçeceğim. Müdürle konuşuyoruz yeni okulda. Normalde orta sona geçmem lazım ama kaldığım için orta 2'deyim. Adam bana çok net bir şey söyledi bizim müdür. Dedi ki eğer orta 2'den başlarsan, dava sonuçlanmadı ya. Sen orta 2'den başlayıp okumaya devam edip X bir an zarfı içerisinde davan olumlu sonuçlanırsa sen otomatik olarak orta sona geçersin dedi. Ama şimdi senin tercihinle orta sona başlarsan ve de dava olumsuz sonuçlanırsa sike sike orta 2'ye düşeceksin. Düşünsene orta sonda okuyorsun, arkadaşların öyle bir gün geliyorlar. Hadi oğlum aşağı sınıfa diyorsun, böyle orta son kitaplarıyla orta 2'ye iniyorsun. Atın atın, önemli değil, atın, sıkıntı yok. Başka aboneliklerden atabilirsiniz. Ben abi orta 2'yi tercih ettim. Çünkü orta 2'de yani o çok kötü. Orta sonun orta 2'ye inmek çok sikko bir şey. Ben bayağı orta 2'ye başladım ama hani kafa çalıştırıyorum. Orta sondaki arkadaşlarla daha böyle iletişim halindeyim. Ne bileyim işte onlarla arkadaş oluyorum. Orta ikilerle de arkadaşım falan. Lan birinci dönem bitti amına koyayım. Bayağı birinci dönem bitti, yok. İkinci dönem başladı. Benim dava hala sonuçlanmadı. İşte böyle son okulun bitmesine 2 ay mı ne kalmış. Bir gün müdür yardımcısı girdi abi şeye, sınıfa. Dedi ki hadi oğlum dedi üst sınıfa. Nasıl yani dedim. Davan sonuçlanmış, haberi geldi. İşte neyse artık o zamanki yasa. Bırakamıyormuş. Normalde bir müdür orta 2'deki birini. 3 tane kırıkla mı ne bir şeyle bıraktı ama bahanesi başka. Ben abi orta sona çıktım. 2 ay okudum. Lise 1'e geçtim. Orta son o yüzden yok bende. Neyse konudan sapmayalım şimdi, siktir et. Üniversitenin ilk günü. Abi üniversitenin ilk günü çok sikko ya. Yani o daha liseli kafasından çıkamıyorsun ya. Hala liseli misin? Bir sürü kompleksin var. Bir sürü arızan var. Yani o amına koyayım gidip. Ya ben hazırlık okudum üniversitede. Direkt bölüme girmedim. Ya dur şu çocuğu yarra abi ben banlayacağım dur. Çok çok içimden geldi. Siktir git lan. Pırıl pırıl. Nasıl zil çalmadı lan?
Bazen böyle niyeyse ki emin olun onu yazan herif kılın tekidir ha. Aynı şeyi başkası yazıyor, bu kadar takılmıyorum ama o ibnenin enerjisi bana geçiyor ya. Böyle otistik, otistik demeyeyim pardon. Böyle malın teki oturmuş. Hiçbir vasfı yok ibnenin. Şuraya yazıyor sigara. Aa. Ananı Lan yeni temizlik yaptım. Yakarım bir daha. Ya siktir üniversitenin. Gidin görün ya üniversitenin ilk günü. Vallahi gidin görün. Sigara gege değil yakarız yenisini. Volkan gibiyim şu an. Otto Entas'ı okuduk. Sonra Baran 10 lira yollamış. Yeditepe Mimarlık 2. sınıfım abi. Okulla ilgili bir şey değişti. Merak edersen sorular alabilirim. Okulla ilgili hiçbir şey değişmediğini biliyorum. Yani hala benim şu klanımda da Yeditepe'de okuyanlar var. Okul aynı bizim Yeditepe ya. Ben bu arada ilk aşk yani okula girdim. Hazırlık sınıfına girdim. Gördüğüm ve beğendiğim ilk kızla çıkmaya başladım. İki hafta sonra falan. Sonra bir bela oldu bana amına koyayım ya. Dakika bir. No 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 biri gelmiş. Ama nasıl artistim. Mert Yegin abone olmuş kardeşim, hoş geldin. Hızlılıktan değil. Kızı beğendim ama nasıl süslü. Nasıl süslü. Makyajlar, saçlar böyle dönerken falan falan dönüyor. Yani benimle alakasız olan bir kız ki 4 yıllık ilişkiden çıkmışım. Gene mi ters? 4 yıllık <laughs> ilişkiden çıkmışım. Düzelttim, düzelttim. Gittim onu buldum. Çok iyi bir kızdı. Çok iyi, çok tatlı bir kızdı ama hani benlik bir kız değildi şey olarak. Ben de onluk olmayabilirim. Onunla böyle hazırlıkta keko gibi bizi listelemişler oraya, böyle dizmişler. Oturuyoruz. Ben hazırlığı hiç okumadım abi ya. Ben sürekli langırt turnuvası, sürekli artistlik peşindeyim. Böyle bir köşede işte bir grup böyle sigara içen, etrafa bakan, hani liseden çıkmışız ya, apaçiyiz daha. Eski fotoğraflarımın hepsini size bir gün göstermek istiyorum ama hard diskim yandı. Geçen sene ilkokuldan beri tuttum. İlkokul demeyeyim lan işte ne zaman işte bu telefonlar çıktı. O alarma malarma vardı ya. Kafa kesenler mafa kesenler. O işte hangi seri? 66 çift 0 mı? O günden beri tuttuğum her şeyi yaktım ya. Onu bir vereceğim bakalım inşallah çıkartırlar. Neyse yani üniversite şöyle söyleyeyim size, tavsiye kısmına geleceksek arkadaşlar, üniversite ne olursa olsun. <laughs> Uppermost amına koyayım.
<coughs> Onlar neyse siktir et. Ya sinirim bozdu ibne ya. Ya adamın aklına gelen şeye bak oğlum ya. Kafa kesme diyorum, alarma diyorum, adam orada neyin adını yazıyor ya. Söyleyemiyorum da şimdi burada. Veremeyecek tavsiye değil. Tabii ki de vereceğim. Tavsiyem çok da. Şimdi kişiden kişiye çok değişiyor ha. Ben bir sürü tavsiye verdim bizim klandaki çocuklara. Hiçbiri yapmadı. Ya olmuyor. İnsandan insana değişiyor. Fakat en önemli şeylerden bir tanesi bana sorarsanız siktir edin bütün dersleri mersleri. Boş verin. Üniversiteye gidiyorsunuz, tadını çıkartın. Dersleri boş verin demiyorum ama tadını da çıkartın, böyle bütün gün ineklemeyin yani. Çünkü bir daha gelmiyor. Şu an ben nelerim vermezdim yani o günlere geri dönebilmek için. Ama tadını çıkardım ve de hep diyorum ki abi çatır çatır üniversitenin dibine kadar tadını çıkardım. Çok mutluyum diyorum. Bunu diyemeyen çevremde insanlar var. Diyemeyecek insanlar var. Onlara çok üzülüyorum abi. Biri de Sting'tir mesela. Mert buradadır kendisi. Scam aldım. Scam aldım. Sonra şu Mr. President aldım abi şeyden dolayı. Neyse. Ben üniversitenin ilk yılında kendime bir arkadaş grubu edindim. Ve o grupla birlikte yıl sonuna kadar, yani son dönem birkaçı arkadaşlığım bozuldu tabii ama üniversite bitene kadar toplam 4 sene bölüm, 2 sene de hazırlık desen, 1,5 bir sene hazırlık desen 5-5,5 sene o insanlarla arkadaşlığımı sürdürdüm ve bu çok önemli bir şey. Mesela hepimizin farklı özellikleri vardı. Hepimiz farklı karakterlerdik ama çok düzgün kaliteli adamlardı. Güzel arkadaşlıklar edinin. Ve de bunu yapmak için kasmayın. Kendiliğinden gelişiyor zaten. Sınıf ortamına girdiğin zaman çekingen olma, makaranı yap, muhabbetini yap, insanlarla sohbet et. Taşağa vur ya, eğlen yani. Hala arkadaşım, evet, hala arkadaşım onlar. Biri Ronnie mesela, çoğunuz biliyordur belki yani eskilerden. Abi okumak değil de karakterin, ya zaten okuduğunuz üniversiteyi, daha doğrusu okuduğunuz bölümün işte detaylarını, bilgilerini öğrenmek olarak düşünmeyin. Üniversite öyle bir şey değil. Mesela şöyle şey duyuyorum bak gençlikten. Geçen gün Hog'dayken duydum mesela bunu. Okuyup da ne olacağım amına koyayım. Aynen bu tonlamayla. Böyle bir şey değil abi üniversite. Yani ben endüstriyel tasarım mezunuyum. Endüstriyel tasarım mı yapıyorum? Abi üniversite size neler katıyor biliyor musun? Bir kere özgüveniniz yerine geliyor. Bir kere arkadaş ilişkileriniz gelişiyor. Bir kere prensip yani net olarak, çünkü lise daha şey, giy formanı, siktir git, sabah 8'de gir, 9'da gir. Şimdi üniversitede ne oluyor? Ulan gidiyorsun, dersi ekiyorsun, birine imza attırtıyorsun. Ondan sonra biri seni sınırlamıyor. Sınırlamadığı için de böyle bir kusuyorsun önce, sonra diyorsun ki az siktir lan, benim bunu almam lazım, bu dersi vermem lazım, alttan dersim var deyip geri geliyor asılıyorsun. Yani bu sana prensip kazandırıyor ve de kendi kararınla bunu yapıyorsun. Jirox'tan bahsetmiyorum lan, ben Hog'dan bahsediyorum bayağı bizim ekipten, JTG'de. Ya Musa ya.
Musa dedi onu. Vesaire vesaire. Kız arkadaşlarınız veya erkek arkadaş yanında kalmadınız. Çok fazla mesela kaçınız burada aynı anda 10 kız 10 erkek bir evde kalıp 3 gün trolledi? Çok azdır eminim. Ama üniversitede bunlar olmaya başlıyor. Tabii güzel sosyal skillleriniz varsa. -1 yazdı herif direkt. Olmadı. 10 kız 10 erkek mi? Kötü anlamda söylemiyorum. 10 kız 10 erkek bayağı arkadaş ortamı olarak söylüyorum. Hemen kafanızı amına koyayım fake taksiye gitmesin. Gibi gibi şeyler. Üniversite size bunları katıyor abi. Sonunda da bir tane diplomanız oluyor. O da birçok şey aslında. Ama o diplomayı alabilmek için okumuyorsunuz. Birçok şey katıyor size o hayat. O üniversite hayatı. Bunu atlamayın. Asosyal mi? Ben hiçbir zaman asosyal olmadım ya. Ben çok oyun oynayan, çok ama mesela ben Ultima Online oynadığım dönemde de evde 60 saat oyun oynuyordum ama gene kız arkadaşım vardı. Asosyal hiç olmadım. Asosyallik dediğiniz şey çünkü o sandığınız asosyallik değil. Hala hala 10 kızdasınız ya. İnanılmaz abi. Neyse, güzel arkadaşlıklar edinin. Üniversitede dostluklar edinin. Öğretmenlerle, hocalarınızla güzel ilişkilere girin. Unutmayın, o üniversitedeki hoca öğrenci ilişkisi devam edebiliyor. Bu da sizin hayatınıza birçok şey katabilir. Başka tavsiyem yok. Yaşayın abi, anı yaşayın. Ne istiyorsanız onu yapın üniversitede ama bitirmeye de kasın tabii. Hiç komik bir anın yok mu? Var lan, olmaz mı lan? Benim komik anım çok, keşke başkalarından dinlesiniz. Ben anlatınca komik olmuyor. Ben yan yana 10 kız görmedim şu an. Meli hemen abone ol kardeşim. Ne öyle abonesiz kılıç mılıç hayırdır? Ya sigarayı gene unuttuk. Muhabbete dalınca. Hagır Genetik ikinci ayını tier 1 ile yenilemiş. Gözler ateş ediyor kardeşim demiş. Canımsın.
Gözler ateş ediyor kardeşim.
Bu niye farklı konuştu lan? Ve sigara yine gitti. Ya okuduğunuz üniversitede de çok alakası var. Şimdi bazısından dinliyorum. Abi sen anlatıyorsun da Yeditepe'de okumuşsun amına koyayım. Biz bilmem nerede Dağtepe Üniversitesi'nde işte fikik mekanik okuyoruz diyor mesela. Yani o adam şimdi benim yaşadığım şeyleri nasıl yaşayacak diye düşünmüyor değilim. Hatun değişti ha. Üniversite anılarına girince gençleşti kaltak. Ey senin gözler ateş ediyor ha falan. Yeditepe zaten Allah'ın Kayış Dağı'nda. Tamam da yani.
Aynı şey değil. Sonuçta İstanbul'un göbeğinde birçok İstanbul'un her yerinden gelen öğrenci kitlesiyle dolu. Kedi. Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Hayat nasıl gidiyor? Çek bir fırt. Kafan güzel olsun hadi. Oo, aferin. Üfle. <laughs> Şaftı kaydı hayvanın ya. Gel lan gel. Gel. Chat'i okuyor bak burada. Pıs pıs. Gel bak. Ne diyor? Görüyor musun? Das das das. Bak senin ifade atıyorlar lan, görüyor musun? Beğendin mi kendini? Salonu donate okusun. Hadi twerk salla. Vaçı vaçı va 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 va. Vaçı vaçı va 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 va. Neyse trollemeyeyim.